Merhabalar, mutfaktayım. Hindi fileleri. Burada da mantarlar. Önce hindiyi kızarttım. Gördüğünüz gibi nar gibi kızardılar. Şimdi de mantarda sıra. Şimdi mantarı iyice kavuruyorum. Mantar ve tavuk, hindi gibi nasıl diyeyim, onlara köriyi çok yakıştırıyorum. Zaten gerçekten çok da güzel oluyor. Abartmadan hafif bir şekilde. Ve tuzunu ilave ediyorum. Yeni aldığım tuzluklar. <laughs> Tekrar karıştırıyorum. Bunlar dökülecek, yani kaçarı yok. Şimdi mantara krema ilavesi yapıyorum. Yaklaşık 5-10 dakika daha böyle bir kaynatacağım. Kremanın çiğliği gidene kadar. Evet, son saniyede semizotlu hindi filesi yapmaya karar verdim. Olay sadece bu kadar. Bu onun sosu olacak. Şimdi biraz daha krema ilavesi yapmam lazım. Son olarak üzerlerine kaşar koydum ve şimdi 190 derecede ısıtılmış fırına, üzeri sadece güzelce kızarıncaya kadar fırında kalacak. Yemeğim pişti. Umarım beğenmişsinizdir. Deneyin mutlaka. Bence harika bir lezzet birleşimi oldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Ve onun yanına da ne yaptım? Kabak mücver havuçlu. Dörde böldüm. Yanına da isteyen şöyle bandırarak şöyle yer diye. Benden şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. Evet, gördüğünüz şu güzel mamayı yaptım. Bu aynı nişasta, şeker ve bir yumurtadan oluştu süt.
İllallah
<laughs>
Ya. Bana video çıkacağım anne.